Abla! Yeni bir videodan herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz sonra Gizem ablayla beraber şu yukarıda gördüğünüz, bilmiyorum ne kadar gözüküyor. Yukarıda gördüğünüz o zeytin ormanlarına gideceğiz ve güzel Instagram için reelsler çekeceğiz. Bakalım inşallah hoşunuza gider. Abla şimdi hazır arabaya binmişken kamera çok sallanıyor, kusura bakmayın ama yoldayız.
He. Yok.
Şey yapalım mı? Şu bizi linçleyenlere şöyle bir linçlenmek hakkında dile getirilmeyen, bilinmeyen, bizim ne hissettiğimizle alakalı bir şeyler yapalım mı?
Ne yap? Olur, yapalım.
Çünkü özellikle beni kuşlardan izleyen ama yaptığım şeyleri beğenmeyen bir kesim var. Yani ne yapsam beğendiremediğim bir kesim. Onlara biraz sitem etmek istiyorum. Sen de hazır YouTube'da video çekiyorken biraz da kendi sitemlerinden bahset istersen.
Tamam. Tamam, olur olur.
Sen başlarsın, ben başlayayım. Nasıl bir yol izleyelim?
Onlar herhalde biraz mükemmelliyetçi insanlar galiba. Eğer şey olarak düşünüyorsanız. Hani böyle çok laf ediyorlarsa senin videolarına belki de çok mükemmelliyetçi insanlardır. Hani hiçbir hatayı kabul etmeyen hayatları da öyledir muhtemelen.
Bir gün bana mesaj.
Mesaj geldi. Şimdi biz doğal ürünler yapıyoruz, tamam mı?
Evet.
Sonuçta ben bu işin uzmanı değilim. Yani ben bir gastro okumadım ya da ne bileyim bununla ilgili bir bilgi alanım yok. Sadece benim bilgi alanım ne? İşte medikal şey zamanımda, ilaç firması zamanında sadece aldığım işte sağlık bilgileri var. Yani işte vitaminler, işte kan sistemi vesaire, hani immün sistem falan. Hani bu bilgilerim bu şekilde, hani tıp olarak şey yaparsak sağlık açısından. Hani böyle detaylı işte çiçektir, böcektir, onlardır falan bunları bilen bir şey değilim. Öğreniyorum zamanla. Zeytinyağı satışı yapıyoruz ya biz işte hani kendimiz buradaki zeytinyağlarımızın satışını yapıyoruz.
Hı hı.
Ben işte şey demişim. Dizem yerine, pardon, asit yerine dizem demişim. Yani 1,5 asit demem lazım. Ama orada demişim ki 1,5 dizem demişim. Oysa ki tamam, bunu mesela ben bilmiyordum. Yani aslında biliyor ya da unutmuştum. Bilmiyordum arasındaki farkı, öğrendim. Ama bana şöyle bir mesaj geldi. Dizem diyecektin herhalde gibi. Yani böyle ukala böyle bir şey cevap, hani böyle bir merhaba işte mesela bir saygıdan denir ki merhaba mesela böyle bir cümle kurmuşsunuz ama doğrusu budur, değil mi? Yani böyle bir nezaket olması gerekiyor aramızda. Hani ben de dedim ki o anda zaten böyle hani terelellerim geldi böyle benim. Ben de hani çabuk atarlanan bir tipim yani. Aslan burcuyum, ateş burcuyum. Hani gerçekten eskiye tepki veren bir tipim. Hani şey yapmam, alttan almam. Bana öyle yazınca ben dedim ki çok biliyorsan sen söyle bakalım neymiş dedim, tamam mı? Aynen bu şekilde cevap verdim. Çünkü o karşındaki terbiyesiz, ona o şekilde cevap vermen gerekiyor ki onu anlayabilsin. Yani o şeyi. Bu sefer o rahatsız oldu benim o söylemimden.
Evet, bir de onlar var.
Ha, rahatsız oldu. Neden rahatsız oldun dedim. Sen dedim bana dedim Ukalalık yapıyorsun, uslubuna dedim dikkat etmiyorsun. İlk önce dedim bir adap vardır, bir de edep vardır dedim. Bu dedim aileden gelir, sonradan öğrenilmez. Ne olursa olsun bir insan her şeyi bilmek zorunda değil, hata da yapabilir. İnsanız, beşer şaşar değil mi? Yani bilgiyi şey olarak görüyoruz. Yani böyle bilgisizliği aptallık, cahillik olarak görüyoruz. Mesela bize ilkokulda ne öğrettiler? Bilmemek değil, öğrenmemek ayıptır. Bunu unuttuk biz. Yani herkes her şeyi bilmek zorunda değil. Öğrenerek bir şekilde insanlarla paylaşıyor. Belki onun eksiğini giderecek. Öz eleştiri çok güzel bir şey. Çünkü insanın gelişmesini sağlar. Ama biz öz eleştiri değil, bayağı böyle yıkıcı eleştiri, aşağılayıcı eleştiriler yapıyoruz.
Evet.
Yani bu çok çirkin bir şey. Hani karşıdakini demoralize ediyor, karşındakini moralini bozuyor. Ben mesela bu tip şeylerden çok kaçınırım, çok korkarım çünkü o kişinin karmasını da alıyorsun. Şimdi sen bir şey yapmışsın, bir şeye heveslenmişsin. Ben kalkıyorum ona kötü bir şey söylüyorum sana. Sen ne oluyorsun bu sefer?
Öyle.
Moralin bozuluyor değil mi? Hayatını etkilemiyor mu? İlla ki bir şekilde kafana takıyorsun.
Ya hani şeyi etkiliyor. O an yapmak istediğin şeyi etkiliyor mesela. Çok heveslenmişsin. Belki 2 gün hayalini kurmuşsun.
Evet.
Belki seni izleyen binlerce kesin bundan hoşnut olacak ama bir tanesinin o ağır yorumu o bin tanesinin de aslında hakkına giriyor. Çünkü senin bütün enerjini alıyor yani.
Tabii.
Videolarda istediğin enerjiyi sağlayamıyorsun. Bir de şöyle bir şey var. Tamamen doğrusunu bildiğim şeyi de mükemmel bir şekilde uygulamak zorunda değilim ki. O benim alanım, benim hayvanlarım, sizin yaşantınız.
Tabii evet.
Hani siz bunu sadece insanlara gösteriyorsunuz bu kadar. Ben şunu söylüyorum. Her şeyi nizami yapmak, doğru yapmak zorunda değilim ki. Ben bu şekilde yapıyorum, böyle sonuç alıyorum. Siz daha iyisini yapın ya da bilmiyorsanız en azından benim yaptığımı yapın. Bu kadar yani.
Şöyle bir şeyler yapmaya çalışan, bir şeyler üretmeye çalışan bir insanı aslında desteklemek gerekiyor. Maalesef biz böyle değiliz. Bir Türk milleti olarak biz hep bizden bir önde olan insanı aşağı çekmeye çalışıyoruz.
Evet.
O yüzden zaten gelişemiyoruz. Hep birbirimizi kıskanıyoruz. Halbuki neden kıskanıyorsun? Ben mesela başarılı olan bir kadını takip ediyorum. Kendi hemcinsim çok çok güzel başarılı ve ben ona örnek alıyorum yani. Hikayelerine kalp atıyorum. Aynı işi yapıyoruz. Ben onu kıskanmıyorum. Çünkü ben ona örnek alıyorum. O benden benim iki katım, üç katımdan evvel önce başlamış, senelerce başlamış. Benim ondan çok öğreneceğim şey var. Ben neden onu kıskanayım ki yani? Neden o benim rakibim olsun? Ve o benim öğretmenim gibi. Mesela o benim onun benden haberi yok ama ben onu takip ediyorum yani. Şeyde videolarını takip ediyorum, hikayelerini ne yaptığına bakıyorum. Acaba ben de doğru mu yapıyorum? Mesela ilham alıyorum. Hatalı bir şey yapmış bile olsa ona söylenmez. Şöyle söyleyebilirsin. Ya işte Metincim, Ben de şöyle besliyorum iki ama yani bu çok hoşuma gitmedi. Mesela şöyle yapsan nasıl olur ya da şöyle demek istiyorum ama yanlış anlamanı da istemiyorum. Hani en azından şöyle bir kelime olarak bildirilmesi gerekmiyor mu sence?
Ya zaten çok basit değil mi abla yani eleştiriyle linçlemek aynı şey değil, onu karıştırıyorlar. Mesela şu bence çok doğru bir şey yani o yaptığın kardeşim yanlış.
Evet.
Bak bu işin doğrusu bu. Bunu yaparsan faydalı olur.
Ha, evet.
Bitti. Yani ben bunu niye yanlış anlayayım ki?
Tabii bu öz eleştiridir ve senin gelişmeni sağlayacak bir şey zaten.
Aynen.
Öyle öz eleştiri mesela ben çok isterim. Şimdi mesela benim kitabım çıktı, ben herkese soruyorum. Lütfen öz eleştiri yapın. Mesela hani duygum geçiyor mu, şöyle mi yapayım? Mesela hatalarımı görmek istiyorum. Çünkü insan kendi hatasını görmez. Hataları karşıdaki insan öz eleştiri yaparsa sen aa evet burada da bunu yapmışım ya da kendini izlediğin zaman hani iki kişi tavla oynarken hataları yanındaki izleyen kişi görür.
Evet.
Sen aslında göremezsin oyun oynarken, değil mi? Yani ona odaklanmış oluyorsun. Başka detayları kaçırırsın. İşte o yüzden bizi izleyen insanların öz eleştirisi çok önemli. Ben eleştiri çok severim ama bu öz eleştiri olacak. Yani kırmadan, hani hadsizlik, terbiyesizlik yapmadan eleştiriler çok güzel bir şeydir. İnsanın gelişmesini sağlar dediğim gibi. Onun dışında hani böyle her şeyi çok biliyormuş gibi bir şey yani olmamalı.
Ya bir de şöyle bir şey var. Şimdi en çok tepkiyi ben kendi kanalımda buradan alıyorum. Biz bunları dile getirdiğimiz zaman da siz de hiç eleştiriye gelemiyorsunuz, yoruma gelemiyorsunuz olup bir de insanlar tarafından da yanlış anlaşılma durumu oluyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun mesela?
Ya eleştiriye gelemiyorsunuz şöyle. Şimdi insanın da bir psikolojisi var değil mi? Yani o an mesela psikolojisi atıyorum bozuk. Ya da bir şeye üzülmüş, kırılmış olabilir.
Evet.
Farklı bir tepki de gösterebilir. Bu çok normal bir şey. O ona hazır değildir. Yani karşı tarafın da bunu anlaması gerekiyor. O yüzden hani ona göre eleştiri yapması gerekiyor. Hani en azından mesela bir kusura bakmayın şöyle bir eleştiri yapıyorum ama hani yanlış anlaşılmasını da istemem diye dedikten sonra bence hiçbir insan kalkıp da ona bir şey diyeceğini zannetmiyorum ben yani.
Ata kankam, ne yaptın okulda bugün? Ama biraz yüksek sesle söyle, duymadık.
Sesim
Kısıldı mı? Sen söyle, ben yükseltirim sesini. Ne yaptın ama onu anlat.
bayağı eğlendik ya.
Galiba kesim yapmışsın makasla. Makas mı kestin? Ne kestin?
Böyle kar şey kestik, karton falan kestik.
Arabadayız, Ata kankamla Gizem ablayı bekliyoruz. Değil mi kanka?
Evet.
Şimdi Ata'nın okulu vardı. Pazara gittik. Pazarı gezdik biraz ve ben bir kere daha Ege'de yaşamak zorunda olduğumu anladım. Ata kankam.
Hı.
Anneanneme, dedeme, Metin abimle buraya gelin de. Hadi. De lan. Ha, niye demiyorsun? Utanıklı. Evet, şimdi köpekler rahat verirse gideceğiz, tavukları besleyeceğiz. Bu arada ya horoz bir rahat bırak beni ya.
<laughs> Şehirden köye göçün hayvanları komedi filmi gibi, şuna bakın. Al. Heh, al. Gel. Al. At günlük enerjini at. Arpan fazla gelmiş yine. At. Al. Heh, al. Keyif alıyor bunda. Gel saldır bana. Gelin bakayım ördekler gel. Niye sahip çıkmadınız hayvanlara? Siz var ya. Aa, gel alış. Şunlara bakın. Hadi gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. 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 Hadi bahçe vlogu. Bahçe geziyoruz. Ne yapıyorsun oğlum? İyice çıldırdın ha. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Şimdi biz orada ateş yakacağız. O zaman ne yapalım? Gel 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 gel. Şuraya dökelim gel. La <laughs> bir git la. La git. Manyak. Gel. Gurk yatan bir tane tavuk var. Ona da bir bakalım. Muhtemelen burada. Evet. Siyah bir tane tavuk var. Hayvanın yumurtlayacağı zamanı artık tahmin edebiliyorum. Direkt geliyor buraya. Bu da diğerini kaldırdı. Kendi yattı yerine. Işıkla kontrol ettim. Yavrular vardı yumurtaların içinde. Boş olanları aldım. Dolu olanlar duruyor. Muhtemelen bu da güzel bakıyor. Güzel çıkartacak yavrularını. Burada da yine evet bir tanesini daha sıcağıyla aldım. Bunu daha şimdi yumurtlamışlar. Maşallahları var yani günlük bir 7-8 tane yumurta çıkıyor tahminen. Burada 4 tane diğer yumurtalardan var. Aşağıda ha yok onlar zaten burada. Şunu da alalım. Çık! Geç içeri. Geç içeri. Ya bunlar var ya laf anlamıyor ya. Söz dinlemiyor. Bu. Şira geç. Çık. Çık.
Çık dışarı. Yaban çık. Çık dışarı. Evet, ben kaçıyorum. Abi bunların şeyini şimdi suyla mı yıkayayım yoksa yarın çamaşır suyuyla mı yıkayayım? Tamam. Nereye geldin? Size şimdi bir manzara göstereceğim. Hazır mısınız? Çiçek açmış. Zeytinler zaten hep yeşil. Kısacası Ege hep yeşil yani. Nasıl oluyor bunu bilmiyorum ama Ege sürekli yeşil. Yazın kurak olmasıyla beraber kışın ve ilkbahar ve sonbahar gayet yeşil. Gizem abla beni arıyor. Gidelim onu bir korkutalım hadi. Bu taraftan gözükmemem lazım. Çok dikkatli gideceğim şimdi, evet. Çok sessiz olmam lazım derken ben. Abla!
Allah cezanı vermesin seni köpek. Ödüm koptu. Ben seni içeride zannettim.
<laughs> Sabahtan beri korkutmayı bekliyorum yani.
Hiç ummuyordum öyle bir şey. Ya!
Ama var ya, başardık.
<laughs> Çok fenasın ya.
Ne yapacağız şimdi biz bugün?
Ne yapalım?
Hayır, ben anlattım biraz önce de bir sen anlat.
Nasıl? İçimi, bütün yediklerimi erittim bir anda.
Hayır, geldiğinden beri kilo aldım diyorsun, gitti işte.
<laughs> Aynen. Vallahi gitti. Ben de seni içeridesin zannediyorum ya. Dedim herhalde saçlarını falan yıkasan.
Hayır, normalde içerideydim. Sonra seni gördüm, içeride misin deyince arkadan da o hainlik yaptım biraz.
Ha.
Ne yapacağız şimdi buraya?
İşte ne yapalım dedim. Şuraya şey yaparız. Küçük bir şey.
Tamam, hangi ağacı yapacağız?
E işte şu önümüzde ya, buna da yaparız.
Tamam, yani kaç tane ledimiz var ki burada?
Bir tane var şu anda diye biliyorum.
Bunu da yapabiliriz aslında. Bunlar da güzel olur.
Ama bu önümüzde ya. Bunu, bence bununla bu olabilir. O biraz uzak oluyor.
Şu anda taş odadayım ve manzaram inanılmaz. Uyandığım zaman gördüğüm manzarayı size tarif edemem. Sadece gösterebilirim. O zaman hazırsanız göstereyim. İnanılmaz bir şey oldu. Bu kadar beklemiyordum. Bu kadar etkili bir sonuç alacağımı düşünmüyordum ve manzaranın bu kadar keyif vereceğini düşünmüyordum. Gerçekten masayla başladığımız yolculuk çok güzel bir oyun parkuruna döndü. Bizim düşüncemiz masayı ortaya koyalım, onun üstünde oynasınlardı ama inanılmaz bir şey yaptık. İnanılmaz bir şey ortaya çıktı ve keçiler gerçekten tadını çıkarıyorlar. Size de iyi seyirler diliyorum çünkü izlerken gerçekten çok büyük keyif alacaksınız. Bu videomun arasına da o videodaki kadar güzel görüntüler ekleyeceğim. Keçilerin oynadığı ve üstünde vakit geçirdiği zamanları. Taş odadan görüntüsüne inanamayacaksınız. Gerçekten çok güzel ve buraya gelen misafirlere ekstra bir seyir zevki yaşatmış olduk. Bu hediye de çok hoşuma gitti kuş yuvasından sonra ve gerçekten verdiğim bütün emeklere değdi. Umarım siz de beğenirsiniz. Hadi o zaman size göstereyim. Tarif edilemez ama gösterilir. Bakın şu anda taş odadayız ve taş odanın penceresinden sadece karşıya bakıyorum. Burası odanın dümdüz manzarası. Her şekilde en büyük pencere burası ve manzara buraya bakıyor. Arkada inanılmaz bir İzmir doğası, önde cüce keçilerin oyun parkı ve çok güzel, gerçekten çok iyi eğlendiklerini düşündüğüm bir alanları olmuş oldu. Yavaş yavaş ısınmaya başladılar. Dün sabah geldi, yaklaşık 24-25 saattir buradalar. Ve dün sabah gelmelerine rağmen bugün özellikle siyah olanın Şirin'in inanılmaz bir uyum sağlama yeteneği var. Ferhat'ı biraz ben çıkartıyorum, biraz benim zorumla çıkıyor oraya ama Şirin gerçekten keşfetmeyi seviyor. Yani onun meraklı ama biraz da çekingen bir tavrı var. Onu anlamış olduk. Ama ikisi de sonuç olarak gerçekten mutlular. Ve biz de başladığımız bu masa yolculuğunu çok güzel bir aşamaya getirdik. Ufak tefek eksiklikleri var tabii ki. Biraz sonra işte oraya ben yalama taşlarını asacağım. Orada bir tane vida unutmuşum, onu alacağım. Onun haricinde keçiler için alışmalarını sağlayacağımız güzel, sağlam bir yapı yapmış olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Gerçekten güzel bir oyun parkı oldu ve beni çok mutlu etti. Her zaman için bir hayalimdi. Cüce keçiler böyle oyun oynadıkları bir parkları olsun, işte vakit geçirebilecekleri alanlar olsun. Şu an iki taneler ama bir 3-4 tanesinin seyir zevki ve biraz daha büyümüş olmalarındaki burada yattıkları zamanki falan düşünceler, görüntüler şu anda aklıma geliyor. Gerçekten bana çok büyük keyif verecek diye düşünüyorum. Yani buradan keşke görme şansınız olsa. Hani kamerada ne kadar yansıyor bilmiyorum ama keşke şu anda buradan bunları izleme şansınız olsa.
Diyorum. Gerçek mutluluk benim için eşittir buymuş. Güzel vakit geçirmek eşittir buymuş. Bunu bir kez daha anladım ve Gizem ablayla Kaan abiye evlerinin kapılarını bana açıp bu fırsatı bana verdikleri için çok teşekkür ediyorum. Kaan abiyle çok şaşıracağınız ve bence çok beğeneceğiniz bir projemiz var. O projeyi de hayata geçirmek için bir ara tekrar bir kolları sıvayacağız gibi duruyor. Şimdiden böyle bir meraklandıralım sizi. Gerçekten hoşunuza gideceğini düşünüyorum ve yani merak edin. Gerçekten merak edin. Bugünlük videom bu kadar olsun. Lütfen like atmayı, abone olmayı ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.